Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün eFootball'un 3. bölümünü çekiyorum. Benden çok istediniz. İsteyen de kuzenimdi. Ben de onu kırmadım. Bir tane video çekeyim dedim. 170 lirada eFootball param var. Ne alırım bilmiyorum. Zaten bana da sikik sokuk şeyler çıkıyor. English. Bunların kimler var? Lewis Dunk var. Marco Asensio, kaleci var. Abi ben kaleci istemiyorum ya. Bana De Bruyne falan verse var ya, uf. Çok fena hissettiririm ortada. Burada İspanya Ligi var. Vinicius, Cubarsi, Oblak'ı çok beğeniyorum. Bunu da geç. Bunların amına koyayım. Burada kim var? Stret boş ver bunları da. Abi ne yapalım biliyor musunuz en iyisi? Şey açalım, İspanya'dan açalım ya. Ya Allah ya Bismillah dedik ve açtık. Bakalım ne çıkıyor. Hiç geçmeyeceğim arkadaşlar burayı. Kim çıktı? Cubarsi, defans oyuncusu Cubarsi. 85'lik Cubarsi, bunu güçlendiririz. Yine iyi ya. Neyse arkadaşlar. Bir tane maç atalım. Yağmurlu bir günde görmüştüm seni. Üstünde çubuklu formalar vardı. Lionel Messi, Celil Yüksel. Dombir Saka. Oh my god. Zeki Yavru çok iyi frikik vurur ha. Bu kim amına koyayım? Uzaklaştır. Darwin Nunez demiştim. Ay çok iyi olmadı. Okan Küçük. O orada bir hatalı pas. Ne yaptı la bu? Arkadaşlar oyunu pek bilmiyorum. Eğlencesine oynuyorum ben bu oyunları. Genellikle her bok oynuyorum ya. Ne kadar saçma sapan oyunlar varsa hepsini oynuyorum. Ribery, Rodri, Rodri.
Okan oynadı. Drongele kim o oğlum, ismini bile okuyamıyoruz ya. Soner Gülü. Soner. Yusuf Benaser. Lionel Messi kaptana geldi. Kaptan oynadı derinlemesine. Darwin Nunez'e. Şaka gibi bir adam ya. Dur kardeşim geçme. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye? Oğlum orada şey yok ki. Ersin yok ki. Kale boş gördü herhalde ya. Çakal. Messi'nin ne işi var burada? Rodri. Rodri Avrupa Ligi'nde ilk golünü Osmanlıspor'a attı. Rodri. Messi, Celil Yüksel. Okan Koçuk. Zeki Yavru. Emre Kılıç. Carlos Holse. Celil Yüksel. Darwin Nunez. Philip Foden. Enteresan şekilde şu topun önünde kaldı ama maalesef kötü bir şut çekti. Soner Gönül. Gökhan Gönül neyiniz oluyor acaba? Ribery. Ribery vurdu. Okan Koçuk. Emre Kılıç. Emre gidiyor. Emre iyi sıyrıldı. Carlos Holse. Carlos Holse. Çok iyi sıyrıldı Rodri'den. Dimata kaleci. İkinci pozisyon ve gol. Allah'ım gol. Darwin Nunez. Hadi Beşiktaş'ım başlayalım. Oğlum ne yapıyorsunuz?
There will be 1 minute added time.
Oğlum.
Rodri ilk yarı 1-0'la mağlubuz. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Mbappe'yi şey oynatmayı düşünüyorum. Forvet oynatayım. Oğuz Aydın'ı da sol açık oynatayım. Darwin Nunez'e gideyim. İlk önce böyle yapayım. Oğuz Aydın nerede Oğuz Aydın? Dur bir dakika.
Substitution.
Oğuz Aydın burada. <laughs> Kylian Mbappe forvete geçti. Golünü attı. Kylian Mbappe. Abi yaparız biz bu işi ya. Yaparız. Hadi lan. Oğuz Aydın. Oğuz Aydın. Yükselen yıldız Oğuz Aydın. Sen nereye attın amına koyayım Oğuz Aydın? Oo Emre Kılıç. Amına koyayım sen o pas atsaydın Barcelona'da oynardın oğlum. Barcelona'da. Mbappe. Mbappe ve gol. Kylian Mbappe. Mavişim mavilendim kapına kilitlendim.
The attendance for this match was 71,550.
Mavişim mavilendim kapına kilitlendim. Hadi lan Oğuz Aydın. Philip Foden. Oğuz Aydın. Oğuz Aydın. Ribery'e. Ribery. Asfalt Road.
Substitution on the field. Number 21.
Frank Ribery.
Coming on to replace him is number 13, Flavien Tait.
Oğuz Aydın bir siktir git sol aşağıya ya. Ya bir siktir git Oğuz Aydın ya. Mbappe buraya müdahale eder ya. Zeki yavru. Yavrum benim be. Nereye gidiyorsun Zeki? Okan. Yosef. Emre Kılıç. Ne yaptım bunlar nasıl hareket yapıyor? Hehe. Geç abim be. Hadi lan Van Dijk çık.
Foden. Ribery'e gelmedi. Dimata. Dimata gidiyor. Felix Uduokhai. Arnold. Muya. Mbappe. Oğuz Aydın. Lionel Messi'ye gelmedi. Zeki Yavru. Hadi lan top alın amına koyayım. Ay. Ay ay geçmedi o pas geçse var ya. Bu arada arkadaşlar hep PES oyunları gelmeyecek, bilginiz olsun. Çok güzel oyunlar da olacak. Zaten bir süreliğine mobilden devam edeceğim. Ondan sonra PC'ye geçeceğim arkadaşlar.
There will be 3 minutes added time.
Şu an bilgisayarı toparlıyorum. Philip Foden. Philip Foden 44 yıl sonra golü attı. 44 yıl sonra.
The goal scorer for Besiktas, number 6, Phil Foden.
PC'ye geçince arkadaşlar daha güzel videolar atarım.
Substitution on the field.
Burada videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Beğenip abone olursanız sevinirim. Kendinize